Evet sevgili öğrencilerimiz, cebirsel ifadelerden bir önceki konumuz da oran konusuydu. Eski konuları iyi hatırlamamız gerekiyor. Oran konusu 7. sınıfta çok fazla ama çok fazla özellikle rasyonel sayılarda ve orantı ile birleştirip kullanacağınız bir konu. Çok temel bir konu. Dilerseniz başlayalım. Şimdi oran şuradan geliyordu. Kesirin anlamları vardı hatırlarsanız. İki sayının birbirine bölümünü çok fazla kullanırız. Mesela 4 bölü 10. Nerede kullanırım? Yüzde bulurken kullanabilirim. Yüzde bulurken. Ya da bir çokluğun içinde başka bir çokluğun kaç tane olduğunu bulmak için kullanabilirim. Ya da iki kişinin sahip olduklarının birbirine bölümü için. Mesela benim paramın kardeşimin parasına oranı 20 bölü 50. Oran sadeleştirilebilir. 2 bölü 5'te yazabiliriz. Gerçekten bölme de yapmak isteyebiliriz. Mesela ben 200'ü 50'ye bölerken böyle de yazabilirim. Şimdi kesiri bölme kullanırken yazarız. Bir çokluğun içine başka çokluk neden var? Yani bölmenin her anlamı için yüzde bulurken kullanırız, oranlarken kullanabiliriz, değil mi? Şimdi iki çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılmasına oran diyoruz. Yani oranın manası aslında karşılaştırmak. Örneğin 10 kişiden biri bu şampuanı kullanıyor. Bir orandır. Ya da Türkiye'nin %30'u her sabah gazete okuyor. Bu bir orandır. Oran size araştırma ya da bir şeyin sonuçları hakkında bilgi verir. Ya da kişi başına düşen kitap sayımız 1 bölü 20. Yani 20 kişiye bir kitap düşüyor gibi. Kesir olarak yazabilirsiniz, yan yana yazabilirsiniz, yan kesirle gösterebilirsiniz. Örneğin burada sıra önemli. Selin'in 12 kilogram elması, Ali'nin 16 kilogram elması varmış. Ali'nin elmalarını Selin'in elmalarına oranı. Şimdi her zaman simge kullanın. Ali bölü Selim'i soruyor. Ali'nin Selim'e oranı. Mesela 1'in 10'a oranı, 30'un 100'e oranı. İlk söylediğimiz şeyi paya yazıyoruz. Ne olur? 16 bölü 12. Oran hep en sade haliyle yazılır. İkisi de kaça bölünür? 4'e bölünür. Oranımız 4 bölü 3. Şunu anlıyorum. Bir oran bileşik kesirse üstteki büyüktür demek. Bir oran 1'e eşitse iki şey birbirine eşittir. Bana Selim bölü Ali'yi sorsaydı ne diyecektim?
12 bölü 16. O zaman ne olurdu? 3 bölü 4. Önce kimi kime oranladığı çok önemli. Evet. Karşılaştırılan çokluklarda kesirlerde olduğu gibi genişletme işlemi ne yapılabilir gençler? Yapılabilir. Genişletme tabii ki yapacağız ya da sadeleştirme. Örneğin mavi renkli karelerin sayısının turuncu renkli karelerin sayısına oranı. Mavileri sayalım. 14. Şimdi bana önce ne sordum? Mavinin turuncuya oranı. O zaman maviyi yukarı yazıyoruz. Turuncuyu aşağı yazıyoruz. Maviyi bulmuştuk. 14'tü. Yine bir sayalım. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Pembelere bakalım. 5, 5, 10, 5 daha, pardon. Burada 16 var. 16. Toplam 30 kare varmış. 5 çarpı 6'dan. Oranlarken sadeleştiriyoruz. Ne olur? 7 bölü 8. O zaman size şunu sorayım. Bir şeyin oranını bilirsem. Mesela benim yaşımın kardeşimin yaşına, benim yaşımın kuzenimin yaşına oranı 1 bölü 2 ise. Belki ben 10 yaşındayım, o 20 yaşında. Belki ben 4 yaşında bir bebeğim, o da 8 yaşında bir 2'ye giden, bir öğrenci 3'e giden. Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Oranı bildiğimiz zaman gerçek değerler hakkında yorum yapamayız, bilemeyiz. Bir sürü ihtimal olabilir. Bir kısım sarıya, diğer kısmı yeşile boyanmış bir tahta çubuk verilmiştir. Yeşil boyalı kısmın boyutunu sarı boyalı kısmın boyuna oranı 4 bölü 5'miş. Tahtaların tamamının uzunluğu 108. 108'i 4 ve 5 oranında paylaştıracağız. Sarıyı istiyor. Toplam kaç parça var? Sarı 5, yeşil 4. Toplarsak 9. Evet. 108'i 9'a bölelim. 12. Demek ki bir tanesi 12 çarpı 5'ten 60, 12 çarpı 4'ten 48'miş. Toplarsak yine ne geliyor? 108 geliyor. Bir aşçının aşureye koyduğu badem miktarının ceviz miktarına oranı. Hep not alın harflerle. Badem bölü ceviz unutabilirsiniz çünkü. Cevizin buğdaya oranı ama aynı harfler gelirse ikinci bir harf daha kullanalım. Cevizin buğdaya oranı 1 bölü 5. Şimdi bana neyi soruyor? Badem bölü buğday. Ba bölü bu.
Şimdi badem burada 3, ceviz burada 4. Ceviz burada 1, burada 5. Arkadaşlar şöyle diyoruz. Ceviz bir yerde 4, bir yerde 1 olamaz. Bunların aynı olması gerek. O zaman bunu genişletmemiz gerek. Kaçla genişleteceğiz? 4'e benzetmek için 4 ile genişleteceğiz. Ceviz bölü buğdayı 1 bölü 5 yerine ne yazacağız? 4 bölü 20. İkisi de aynı şeydir genişletince. Neden? Ceviz ne olsun? 4. Ceviz burada 4, burada da 4. O zaman direkt şöyle yorumlayabilirim. Badem 3 olduğunda buğday kaç oluyormuş? 20 oluyormuş. 3 bölü 20. Eski haliyle yapsaydık oranımız yanlış olurdu. Çünkü cevizler iki yerde farklıydı. Bu bir soru kalıbı ve önemli. Oran konusu en çok aşçıların yemek ya da madde oranlarıyla uğraşanlar. Mesela bir yemeğin tarifini aynen uygularsınız ama mesela bir çay bardağı sizin çay bardağınızla tarifteki çay bardağı farklıysa tadı farklı olur. Yemeklerde oran çok önemli. Direkt yemeklerin tadı değişiyor çünkü. Şimdi bir de iki çeşit oran vardı. Birimli oran ve birimsiz oran. Demiştik ki sen 30 kilogramı 20 kilograma oranlarsan ikisi de kilogram olduğu için bunlar gider. Ne olur? Birimsiz. Aynı şeyi bir oranlarsan birimler birbirini sadeleştireceği için birimsiz olur. Ama farklı şeyleri oranlarsan mesela ikisi de yaş. Selin 3, Ali 9. Selin bölü Ali ne olur? 3 bölü 9 yani 1 bölü 3. Buraya yaş yazıyor muyum? Yazmıyorum. Ama birimler farklı olursa birimli oranda. Mesela Ercan'ın yüzdüğü mesafenin zamanı oranı. Bu bildiğimiz bir şey. Yol bölü zaman neyi veriyordu? Hız. Siz sürat diyorsunuz. Evet. Ecrin 800 metrenin 600 saniyeye oranını istiyor. Şimdi bu metre, bu saniye. Bunlar sadeleşir. Tamam. 4 bölü 3 ama bunları sadeleştiremeyiz. Ne olur? Metre bölü saniye. Evet. 4 tane sorumuz var. Birimsiz oranda birimler aynı, birimli oranda birimler farklı olduğu için. Mesela hız, yoğunluk, bunlar birimli oranlar. Saatte 108 kilometre yol alan otomobilin 1 saatte 108.
Kilometre. Saniyede kaç metre yol aldığını diyor. Şimdi 1 saatte 108. O zaman bana 1 saniye lazımsa 1 saati önce dakikaya çevirelim. 60 dakika. Kilometreyi metreye çevirelim. 1 kilometre. Kilometre en üstteydi. Kilometre, hektometre, dekametre ve metre. 3 basamak vardı. O zaman aşağı inerken çarpıyorduk. 1, 2, 3. Ama bize saniyeyi soruyor. 1 dakika 60 saniye ise 60 çarpı 60 saniye. Ne olur çarptığımızda 36'nın yanına 2 sıfır koyduk. 3600 saniyede 108.000 metre gidiyor. O zaman böldüğümüzde 2 sıfır gitti. 2 sıfır gitti. 36'ya bölelim. 108'de 36 3 kere var. Şu sıfırı da yanına koyarsak saniyede kaç metre gidiyormuş arkadaşlar? 30 metre gidiyor. Yani ne yaptık? 108 kilometreyi 1 saate böldük. Ama daha sonra saati saniyeye çevirdik. 1 saat 3600 saniye. Kilometreyi de ne yaptık? 1000 ile çarpıp metreye çevirdik. Oranımız ne olacak peki? Metre bölü saniye. Çünkü biz metreyi saniyeye böldük. Tamam, buradan 30 geldi. Bunlar sadeleşti, bunlar sadeleşti. 30'u bulduk ama metre ve saniye sadeleşmedi. Metre bölü saniye olarak kaldı. Furkan ve Esra beraber yürüyüşe çıkmış. 3 dakikada 120 metre. Yürüme süresi yolun süreye oranı. Yol 120 ama birimi metre, süremi 3 dakika. Evet. Ama bize diyor ki kilometre bölü saat. 120 metre kaç kilometredir? Metreden kilometreye yukarı çıkacağız. 3 basamak. Yukarı çıkarken bölüyorduk 3 basamak. 1, 2, 3. 0,12 kilometre. Dakikayı saate çevireceğiz. Evet, burası önemli. Arkadaşlar 1 dakika kaç saat diye bakacağız. 1 dakika 1 saatin kaçta kaçı? 60'ta biri değil mi? Evet, 60'ta biri.
O zaman 3 dakika 1 saatin kaçta kaçı olur? 3 bölü 60'ı. 3 bölü ne diyeceğiz? 60. Sadeleştirelim. 1 bölü 20. 5 ile genişletirsek 5 bölü 100. 5 bölü 100'ü nasıl yazarız? 0,05. Evet, 3 dakika 0,05 saatmiş. Bakalım. Tekrar oranlayalım. 0,12 kilometre bölü 0,05 saat. Bunların ikisinin de virgüle uzaklığı aynı olduğu için ne diyebiliriz? 12 bölü 5 kilometre bölü saat. Birimli oran, birimli oran. Evet. A ile 520 santim uzunluğundaki bir teli iki eş parçaya ayırıyor. Okey. Bir ve bir parçası ile kenar uzunlukları 5'e 8 olan dikdörtgen. Diğer parçası da kare oluşturuyor ve hiçbir şey artmıyor. Evet, kısa kenarın kenarı karenin uzunluğu oranı. Ben bunu iki eş parçaya ayırırsam 500'ü 2'ye bölsem 250, 20'yi de 2'ye böleyim. 260'a 260. Bununla kare yapacağım. O zaman 260'ı da 4'e bölmem lazım. Ne olur? 6 kere 4 24, 65, 65, 65. Birinci 260'ımı böyle harcadım. Bu gitti. Bunu 5'e 8 bir dikdörtgen yapacağım. Şimdi 260'ı nasıl 5'e ve 8 oranında paylaştırabilirim? 5 ve 8'i toplarım kaç katı arkadaşlar? Şimdi burası 8'in katı olacakmış. Burası 5'in katı. Böyle oranlayacakmışız. O zaman toplam kaç kat? 13 kat. O zaman burası da 8 olur. Burası da 5 olur. 5'e 5 topladık. 18'e 8 topladık. 16 topladık. 26 kat 260'lık tele eşit olacak. O zaman bir katımız 10. Bir kat 10 ise ne olur? 50. A kısa kenar 50. Buradaki karenin bir kenarı ne? 65. İkisini de 5'e bölebiliriz. 5'e böldük 10. 5'e böldük 13. Burada önemli olan 5 ve 8'in bir katı olduğunu bilip çevresini 260'a eşitlemek. Kare şeklindeki kağıt Köşeleri üst üste gelecek şekilde iki kez katlıyor. Evet, bir kağıdı sınırlı sayıda katlayabiliyoruz bildiğiniz gibi. Bir şeyi bir ikiye bir daha ikiye katladığımızda, açtığımızda şöyle oluyor değil mi? Hepiniz kağıt katlamışsınızdır. Alanına oranı. Son şeklin başlangıçtaki şekle oranı. Bakın hiç matematiksel oran geçiyor içinde. Bakın bu tarz sorularda içinde oran geçiyor ama aslında size bir mantık sorusu soruyor. Matematikte biz böyle bir konu işlemedik. Bu öğrencinin hayal gücü ve biraz mantığına bağlı. Böyle mantık soruları çok gelecek ve eminim hepiniz yapacaksınız. Katladığımda bu oluşuyor 2 kere 2'ye. Buna 1 dersek bundan kaç tane var? 4. Oran ne olur? 1 bölü 4 olur. Bu da birimsiz oran. Evet, birimli oran, birimsiz orana dikkat ediyoruz. Saniye 1 saat 3600 saniye. Bunu hatırlıyoruz. Dakikayı saate çevirirse bu sefer bölüyoruz 60'a. Aynı cinsle birimsiz, farklı cinsle birimli. Birinci, ikinciye oranlıyoruz. Eğer iki tane oran var, ikisi de aynı şey iki yerde farklıysa genişletme yapıyoruz kesirlerde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.